Değerli basın mensupları, hepimizin malumu Ermenistan her zaman yaptığı gibi devlet terörüne başvurarak yirmi yedi Eylül sabahı ateşkesi ve uluslararası hukuku bir kez daha ihlal etmiş.
Ee, bu telefon değil mi? Rengi de de farklı farklı Azerbaycan'da
Yukarı Karabağ cephe hattında Azerbaycan ordusu mevzilerine ve sivil yerleşim bölgelerine ağır silahlarla saldırmıştır.
Farklı Bu telefonu da attım rengi bir şey bakar mısın?
Gelinen noktada Azerbaycan ordusu uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa hakkını kullanarak halkını korumak ve toprak bütünlüğünü tesis etmek amacıyla karşı büyük bir başarıyla hareket icra etmektedir.
Otomatikte vallahi. Rengi tutturamadım. Sen çıkardığını da Bekle.
Bugüne kadar başta Cebrail şehri olmak üzere yirmi iki yerleşim yeri işgalden kurtarılmıştır.
Çirkin görünmüş. Rengi bakmadım yüzüne. Saçı nerede? on altı metre alacağım.
Ülkemizin sahada Azerbaycan'a verdiği desteğin somut nişanelerinden biri olarak Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na refaketen Dostluk Başkanı olarak dün Can Azerbaycan'ı ziyaret ettik.
Ne kadar? Hı, tamam oldu şimdi.
Ziyaret çerçevesinde Dışişleri Bakanı Sayın Ceyhun Bayramov ile görüştük. Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından heyetimiz kabul edildi. Görüşmelerimizde Azerbaycan'ın haklı davasını her yerde savunacağımızı, kederde de sevinçte de bugün de yarın da yan yana olduğumuzu, dünyanın haklının yani Azerbaycan'ın yanında yer alması gerektiğini ve Yukarı Karabağ'ın Azerbaycan'ın olduğunu ifade ettik. Cenab Prezident ve Sayın Dışişleri Bakanı ülkemizin verdiği destekten duydukları memnuniyeti ifade ettiler. Görüşmelerde Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma hususunda azim ve kararlılığını müşahede ettik. Kıymetli basın mensupları, Temmuz ayında Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine düzenlenen Ermeni saldırılarından sonra olduğu gibi bu süreçte de malumunuz Gazi, Gazi Meclisimizde grubu bulunan dört siyasi parti tek vücut oldu ve yirmi sekiz Eylül'de ortak bir bildiri yayınladı. Bu bildiri ile meclisimizde grubu bulunan dört siyasi parti Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde Yukarı Karabağ'da ateşkesi ve uluslararası hukuku ihlal ederek ağır silahlarla Azerbaycan sivil yerleşim yerlerini ve askerlerini hedef alan saldırılarını en güçlü şekilde kınadı.
Ayrıca meclisimiz uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru müdafaa hakkı çerçevesinde halkını korumak ve toprak bütünlüğünü tesis etmek amacıyla Azerbaycan'ın gerçekleştirdiği vatan savunmasını desteklediğimizi ifade ettik. Böylece iki devlet, tek millet olduğumuzu, Azerbaycan'la aynı zamanda tek yürek olduğumuzu bir kez daha ifade ettik. Bu vesileyle Ermeni saldırıları sonucu şehadete yükselen kardeşlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar, şehitlerin kederli yakınları başta olmak üzere bütün Azerbaycan halkına başsağlıklarımızı diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi artık hesap vakti geldi diyen Azerbaycan ister istemez kendi göbeğini kesmek zorunda kalmıştır. Ermenistan'ın kasıtlı Azerbaycan'da sivillerin yaşadığı yerlere saldırdığına ilişkin haberler insanlık adına utanç vericidir. bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı'da seksen üç çocuk olmak üzere altı yüz on üç sivilin acımasızca katledilmesinin faili olan terör devleti Ermenistan son bir haftadır başta Azerbaycan'ın büyük şehri olan, ikinci büyük şehri olan Gence olmak üzere Abşeron, Mingeçevir, Beylegan, Berde, Terte şehirlerinde üç yüz kilometre menzile sahip balistik füzelerle saldırdı. Saldırılarda yirmiden fazla sivilin hayatını kaybettiğini, onlarca yaralının da olduğunu öğrendik. Ermenistan, Karabağ'da yaşadığı büyük hezimeti Azerbaycan topraklarına füzeyle saldırarak, masumları katlederek saklayabileceğini sanıyor. Biraz evvel basın toplantımıza gelmeden evvel Ermenistan'ın Bakü-Tiflis-Ceyhan Tovuz bölgesinde boru hatlarının geçtiği bölgeye de bir füze atışı gerçekleştirdiğini öğrendik. Ermenistan şunu iyi bilmelidir. Azerbaycan bizim için sadece ortak tarih ve kültür, din ve dil birliğimizin olduğu bir devlet değildir. Azerbaycan bizim için uğruna büyük bedeller ödediğimiz Anadolu gibi aziz, aziz bir vatan coğrafyasıdır. Türkiye, Azerbaycan ne zaman ve nasıl istiyorsa o şekilde Azerbaycan'ın yanındadır ve yanında olmaya devam edecektir.
Azerbaycan denince halkımızın gösterdiği hassasiyet ve sahip olduğu şuur paha biçilmez değerdedir. Bunu bir hamaset olarak değil, bir testeği tespit etmek için ifade ediyorum. Gerçeği tespit etmek için ifade ediyorum. bin dokuz yüz on sekizde Kafla, Kafkas İslam Ordusu'nun işgal altındaki Azerbaycan topraklarını nasıl muazzam bir başarıyla Ermeni çetelerinden temizlediğini Türk milletinin kadim hafızasında halen taptazedir. Keza bugün Çanakkale'de şehitliğe gittiğinizde orada yatan Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin dua ettiğiniz zaman da aynı hissiyatı duyuyorsunuz. Cenab Prezident İlham Aliyev, yani Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev hep vurguladığı gibi Yukarı Karabağ Azerbaycan'ındır. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'nin dostluk grubu üyeleri olarak biz de aynı şeyi tekrarlıyoruz. Yukarı Karabağ Azerbaycan'ındır, Azerbaycan'ın kalacaktır. Kardeşlerimiz bu meşru müdafaa harekatının uluslararası tanınmış sınırlar içinde kendi öz topraklarında gerçekleştirmektedirler. Azerbaycan'ın uluslararası hukuktan aldığı hak ve güçle ve de uluslararası hukuka ve ilkelere saygıyla icra ettiği bu harekatı eleştirmeye kalkanlara tavsiyem Ermenistan'a Azerbaycan topraklarında haksız ve hukuksuz yere yirmi sekiz yıldır bu topraklarda ne yapıyorsunuz diye sormalıdır. Değerli basın mensupları, etnik temizlik politikalarıyla Azerbaycanlı kardeşlerimizi öz vatanından göç ettirmek zorunda bırakan Ermenistan, şimdi de işgal ettiği bölgelerde yasa dışı olarak bir kısmı Orta Doğu'dan getirdiği etnik Ermenileri yerleştirerek buranın de- demografik yapısını değiştirmektedir. İşgal ettiği toprakların demografik yapısını değiştirmektedir. Ermenistan'ın yasa dışı yerleşim uygulamaları bin dokuz yüz kırk dokuz yılındaki Cenevre Sözleşmesi'ne de aykırı olduğunu bütün dünya bilmektedir. Tarafsızlık adı altında saldırgan Ermenistan'a ve mağdur Azerbaycan'a eşit mesafede durmak, işgalci Ermenistan'ı ödüllendirmek anlamına gelmektedir. Ortak coğrafyamızı paylaştığımız, dost ve kardeş gördüğümüz ülkelere sesleniyorum. Dostluk ve kardeşlik zor zamanda ispat ister. Vakit hiçbir karşılığı olmayan çatışmaları durdurun, müzakerelere oturun açıklamalarını yapma vaktidir. Azerbaycan'ın yanında yer almak, Terör devleti Ermenistan'dan işgal ettiği Azerbaycan topraklarını hemen boşaltmasını talep etme vaktidir. Hakkın yanında olma vaktidir. Adaletin yanında olma vaktidir. Bizim arzumuz bölgede kalıcı barış ve istikrarın sağlanması ve bölgesel işbirliğinin geliştirilmesidir. Ancak bunun ilk şartı Azerbaycan'ın işgal ettiği, Ermenistan'ın işgal ettiği Azerbaycan topraklarından çekilmesidir. Azerbaycan'ın büyük şairlerinden Genceli Nizami'nin şu güzel sözlerini burada hatırlatmak istiyorum. Dünyaya fatih olmaz zulüm ile rezalet, yeryüzünde yeryüzünün fatihi adalettir, adalet. Uluslararası camiayı bugüne kadar Ermenistan'ın işgal ve sorumsuzluk saldırıları sebebiyle zarar görmeye devam eden Azerbaycan'ın yanında yer almaya bir kez daha çağırıyoruz. Bugünlerde ülkelerinde her yanı ordusuyla dayanışmasını sergilemek için Azerbaycan bayraklarıyla donatan ve kardeşliğimizi göstermek için Türk bayraklı bayraklarıyla süsleyen kardeşlerimizin üç renkli Azerbaycan bayrağını Karabağ'da dalgalanmasını görmek en büyük dileğimizdir. Dualarımız ve ka- kahraman Azerbaycan'la birliktedir. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye diyorum. Karabağ Azerbaycan'ındır, Azerbaycan'ın kalacaktır. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa cevaplamak isteriz. Arkadaşlarımla birlikte. Şimdi bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, ve AK Parti'den değerli milletvekili arkadaşlarımız var. İYİ Parti'den arkadaşlarımız da vardı. Maalesef son anda yetişemediler. Ama şunu herkes bilsin ki bütün e, siyasi partilerimizin e, kalbi Azerbaycan diye çarpıyor. Azerbaycan'ın buna ihtiyacı var. Sözlerimi biraz uzun bir basın toplantısı oldu ama bilgilendirme açısından bir kez daha, çünkü savaş devam ediyor. Yaralılar var, ölenler var. Bu coğrafyada inşallah Karabağ o bayrak dikildiği zaman kadim olan bu coğrafyamızda huzur, refah, barış gelecek, gözyaşı dökülmeyecektir. Türkiye'nin desteklediği, arkasında durduğu bir Azerbaycan bunu yapacak güçtedir. Allah'a şükür ki bugün Azerbaycan ordusu bundan otuz yıl evvelki bir ordu değil, kendi gücü ve imkanlarıyla bu mücadeleyi yapmaktadır. Zannedersem e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Iğdır Milletvekilimiz Yaşar Bey'in de e, söyleyeceği bir şeyler var. Buyur Yaşar Bey.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kıymetli basın mensupları, değerli Azerbaycanlı kardeşlerim. Karabağ'da canıyla, kanıyla vatan savunması veren kahraman Azerbaycan ordusunun şerefli neferleri. Bin yılı aşkın süredir Türk toprağı olan Karabağ'ın bir an önce düşman işgalinden kurtarılması en büyük arzumuzdur. Bu mücadelenizde dünya üzerinde yaşayan bütün Türklerin duaları ve yürekleri sizlerle birliktedir. Türkiye Cumhuriyeti olarak kardeş Azerbaycan'ın bu haklı davasında her zaman olduğu gibi yine yanındayız ve hep destekçisi olacağız. Saldırılarda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize ve sivil vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Emperyalizmin taşeronluğunu yapan Ermenistan devletine ve dünyanın çeşitli ülkelerinden toplanıp Türk kanı içmek için gelen terör örgütü mensubu Ermeni çetelerine sesleniyorum. Kanımızla, canımızla, varlığımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Karabağ Türk'ündür, Türk vatanıdır, Türk toprağıdır. Bir an önce işgal ettiğiniz Azerbaycan topraklarından çekilin. Türk'ün ayranını kabartmayın, Türk'ün sabrını zorlamayın. Nitekim sonuçları hem acıklı hem de ağır olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, Türk'ün zekasını ve kudretini hiçbir güç yenememiş ve yenemeyecektir. İki devlet, bir millet, Türkiye, Azerbaycan. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ha, Uğur Bey, bir şey söylemek ister misin? Yaşar Bey, sizin? Tamam. Çok teşekkür. De, değerli basın mensupları, sorularınız yoksa hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ve bu buraya katılan çok değerli e, milletvekili arkadaşlarıma, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, e, İYİ Parti'den, işte Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'den katılan arkadaşlarımıza e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde güzel haberlerle sizlerle birlikte oluruz. E, Katı bizleri Bu basın toplantısında bulunduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Efendim benim benim sorum var. A H M'nin Dışişleri Bakanlığımız yanıt verdi ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'nin aleyhinde verdiği bir karar var.
Buyurun.
Bu Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye'nin verdiği destek dolayısıyla bir tedbir kararı çıkartmış. Bir de efendim Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi raporunda var. Orada da Türkiye aleyhinde ifadeler var. Bununla ilgili ben düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi değerli kardeşim, bunlar yeni işte kararlar değil. Zaten bunun otuz yıldır haksız yere işgal edilmiş topraklarında uzakta kalan ve Birleşmiş Milletler'in almış olduğu kararları uygulamayan bir Minsk grubu var, Avrupa Birliği var, ne Birleşmiş Milletler var. Şimdi bunlara baktığınız zaman bu dönemde Avrupa Birliği'nin bu tür ve Avrupa'dan yükselen bu sesleri çok göreceğiz. Çünkü dünyada çifte standart uygulanıyor. Bakınız, ben Iğdırlıyım. Metsamor denen bir e, bir santral var. Tamam mı? Bu san nükleer santral ve çok eski bir teknolojiyle çalışan bir santral. Maalesef Ermenistan, Avrupa Birliği'nin, Uluslararası Atom Enerji Kurumu'nun bütün ısrarlarına rağmen bu santralı iki bin yirmi altı yılına kadar üretimin devam edeceğini söylüyor. Yani Avrupa Birliği'nin kendine önerdiği bir takım paralarla burayı e, kapatın, başka bir şekilde enerji temin edelim demesine rağmen bu kararında ısrarlı ve uygulamıyorlar. Yani karşımızda bu kararları uygulamayan bir Ermenistan var. Türkiye'ye karşı ne, ne, ne diyecekler? Türkiye Azerbaycan'da hangi insan haklarını şey ediyor? Hangi harp hukukunu e, ihlal ediyor? Yani oraya e, Suriye'den, Irak'tan, Lübnan'dan teröristleri, P K K'lıları, D A E Ş militanlarını, ne kadar e, katil, eli silahlı insan varsa getirip orada Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarına yerleştiren bu insanlara karşı Türkiye ne yapmıştır? Türkiye doğru olanı yapıyor. Türkiye kendi ırkından, kendi soyundan, kendi inancından, kendi kültüründen gelen Azerbaycan'ın yanında olduğunu en üst seviyede Cumhurbaşkanından muhalefetine, Türk halkına kadar en üst seviyede ifade ediyor. Avrupa Birliği'nden bu sesler daha çok gelecektir. Bakınız, dokuz Mayıs'ta Avrupa Birliği'nin kuruluş Gününde Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ifadesi oldu. Gelin yeni bir sayfa açalım. Coğrafyamız bu pandemi döneminde bize birçok şeyler hatırlatıldı. Bizim birlikte yeni döneme hazırlanmamız geldiğini, geldiğini ifade etmişlerdi. Ama aynı Avrupa Birliği devletleri tuttular Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin karşısına kendi evinin önünde petrol aramasını istemiyorlar. Size soruyorum, Yunanistan'ın Akdeniz'de ne işi var? Sınırı mı var Akdeniz'de? Yine size soruyorum, Fransa'da Yunanistan'ın ne işi var? Bütün bunlara baktığımız zaman o kulübe Türkiye'nin girmesini istemeyen işte bir takım devletler bugünlerde bunları da çıkarırlar. İnsan haklarını da Türkiye'nin ihlal ettiğini de harp hukukunda, e, hukukunda ihlal ettiğini söyleyebilirler. Ben yine size soruyorum. E, Uluslararası harp hukukunun, e, hukukunda sivil insanlara karşı hücum etmek var mı? Sivil insanlara hücum ediyorsunuz. <coughs> Evinde uyuyan, çocuğunu emziren kadınları öldürüyorsunuz. Yaşlıları öldürüyorsunuz. Ve bugün Azerbaycan'da olan hadise bu. Niye dünya buna kayıtsız kalıyor? Niye cevap vermiyorlar? Onun için ben sorunuzdan dolayı biraz heyecanımda maruz görün. Konuşacak çok şey var. Yani biz Türkiye olarak bize göre doğru taraftayız, haklının yanındayız, işgal edilmiş, zor durumda olan bir Azerbaycan'ın yanındayız. Ama şu var, bugün Azerbaycan bu mücadeleyi kendi imkanlarıyla, kendi ordusuyla, disiplinli ordusuyla devam ettiriyor.
Kendi sınırları içerisinde.
Efendim?
Kendi sınırlarını
Kendi sınırları içerisinde tabii bu mücadeleyi yapıyor. Yani Azerbaycan Savunma Bakanı'nın çok güzel bir lafı var. Kardeşim biz kendi sınırlarımızda savaşmıyoruz, tatbikat yapıyoruz. Ölen Ermenilere gidip sormak lazım, onların arkasındakilere. Sizin benim topraklarımda ne işiniz var? Niye buradasınız diye sormak lazım. İşin özeti bu. Buradan bir göndermede Macron'a. Macron'un nefreti, Türkiye ve Azerbaycan nefreti vücuduna dahi sığmıyor. Aklını başına toplaması lazım. Fransa gibi bir devletin e, Cumhurbaşkanı'nın olur olmaz şekilde herkese saldırarak e, Türkiye'ye, Azerbaycan'a veya bizim yanımızda olan ülkelere saldırarak bir yere gideceğini zannediyorlarsa artık ne Türkiye eski Türkiye, ne Azerbaycan eski Türkiye, ne de dünya eski dünya. Onun için hepimiz bölgemizde huzur içinde yaşamak istiyoruz. Türkiye'nin hiçbir ülkenin toprağında gözü yok. Keza Azerbaycan'ın da öyle bir şeyi yok. Kendi topraklarını istiyor. Yüzde yirmisi işgal etmiş ve işgal edilen topraklarda mezarlarının dozerlerle sürüldüğü, kültürünün yok edildiği, camilerinin yıkıldığı bir Azerbaycan kendi toprağını istiyor. Ve o orada yaşayan insanlar evlerine dönmek istiyor. Bugün orada bir yaşında doğan çocuklar bugün otuz yaşında.
Onun için e, e, ben sorunuz için teşekkür ediyorum. Başka sorusu olan var mı arkadaşlarım?
Teşekkürler efendim.
Ben
Hoşça kalın.